Castrol Magnatec İşin Doğrusu'ndan merhaba sevgili seyirciler. Sorumuz Hype King elli yediden gelmiş. Aracımı pist ortamında sürerken kafadan veya arkadan mutlaka kaydırma riski oluşturmaktadır diyor. Understeer veya oversteer olaylarından biri illaki olacaksa hangisi daha kontrol edilebilir? Aracımı ona göre ayarlatacağım. Bu arada aracım arkadan çekişli demiş.
Şimdi tabii e, en no, ben yoksa bu son paragraf olmasaydı ben onu soracaktım. Bu otomobilin e, önden çekiş veya arkadan çekiş olmasıyla çok e, doğrudan e, ilgili.
Hı hı.
E, şimdi böyle understeer dediğimiz şey işte kafadan kayma, e, oversteer dediğimiz otomobilin e, arkasının kayması. E, ikisinin de e, çok doğru bir dengede e, olması gerekiyor. Yani ne arkası fazla kayan otomobil ne de önü fazla kayan otomobil iyi zaman çıkaramaz ve kullanması zordur. Ama buradaki e, çok ince ayardaki önemli faktörlerden biri e, front wheel drive, yani önden çekiş otomobilin e, understeer dediği, yani kafadan kayması hı hı. biraz daha kabul edilebilir. Çünkü e, önden çekiş otomobilde direksiyonla traksiyon, yani direksiyonla güç aynı noktada olduğu için e, ne olursa olsun kafadan kaymayı birazcık e, kontrol edebilirsin. Arkadan itişte e, tabii ki arkadan itişte böyle bir şansın yok.
Bir de daha iyi hissedersin herhalde, değil mi?
Arkadan itişte bir otomobil kafadan kaymaya başladığı zaman artık kafadan kaymaya devam edecektir. Çünkü e, sadece ön tekerleklerde bir direksiyon var. Direksiyon haricinde arkadan motorun gücüyle, arkadan itişin gücüyle dışarıya doğru itiliyorsa orada bir traksiyon, bir güç, bir tekerlek gücü olmadığı için e, kontrol etmen imkansız. Dolayısıyla yani e, çok az bir oranda da olsa, çok az bir oranda da olsa önden çekiş otomobillerin birazcık e, kafadan kaymaya yatkın olması, hı hı. arkadan itiş otomobillerinde birazcık arkadan kaymaya e, yatkın olması gerekir ki bunlar acil durumlarda, önünüze bir sürpriz viraj çıktığında, e, ne bileyim kuru zemin lastikleriyle e, yağmura yakalandığınızda hı hı. E, bir anda e, bu reaksiyonlar sizin hayatınızı kurtaracaktır. Hayatınızı kurtaracaktır yanlış olur. Hayatınızı kolaylaştıracaktır. Hı hı. Özellikle arkadan itişin, yani e, önden kayıcı, önden kaymak felaket bir şey arkadan itişte. Yani direksiyonu çeviriyorsun ve otomobil dümdüz gidiyor. Halbuki arkası kaydığı zaman arkasını kontrol edebilmek e, daha mümkün. Bu tamamen kullanmak, zevk almak, eğlenmek e, tarafında.
Ee, biz e, performans e, odaklı sürüş dediğimiz zaman e, aslında birazcık e, önden kaymayı e, tercih ediyoruz. Aslında ideali hiç kaymamak. Yani kaymak frenajda olsun, e, akselerasyonda olsun, e, kaymak zaman kaybı. Yani ileriye gideceğinize e, yana gidiyorsunuz. Ama eğer bir kayma da olacaksa hafif kafadan kaymanın e, daha az zaman kaybettirdiğini düşünüyoruz. Arkadan kayma dediğiniz zaman arkadan, arkadan kayma zaten böyle başlayıp da bir anda böyle bitecek bir şey değil. Arkadan kayma olduğu zaman bildiğimiz drift de arkasından drifte doğru dönüyor ve bu çok ciddi bir e, zaman kaybı oluyor.
Bu drift.
Neyse, çok uzatmayayım, çok da karıştırmayayım e, konuyu.
Bir şey daha araya ekleyeyim mi? Bu kaymalar aynı zamanda lastiği de yıprattığı için sonraki kilometrelerde tutunma da azalıyor. Bu sefer yine kaymaya dönüyor.
Lastiği, lastiği yıpratıyor. Lastiği yıprattığı gibi lastiğin overheat olmasına, yani e, aşırı ısınmasına sebebiyet veriyor.
Aşırı ısınması,
Aşırı ısınmadan dolayı lastik tutu, tutunma kaybı e, yaşıyor falan falan falan.
tutunma kaybı.
Ama yani genel e, çok e, özetleyecek olarak şudur. İdeal bir araba ne önü ne arkası kayan bir otomobildir. Hı hı. Önünün de arkasının da kaymaması gerekir. Muhteşem zaman çıkarabilmek için. Eğer çok hafif bir kayma gerekiyorsa önden çekiş otomobillerde önden kayma, arkadan itiş otomobillerde arkadan kayma doğrusudur. Ama bu kayma reaksiyonlarında minimize ettiğiniz zaman en iyi performansı elde edersiniz. Özeti bu.
Çok teşekkürler. Evet, umarım e, sorunuzun cevabını vermişizdir buradan. Önümüzdeki hafta yeni bir soruyla tekrar beraber olacağız.
Değiştireyim mi?
Evet abi, değiştirelim. Ben de o sırada bu bölümün anonslarını alayım.
Tamam.